Bu videomuzda katı cisimlere başlıyoruz. Geometride prizmalar, dik prizma. Paralel ve eş yüzeylerin kenarları birleştirildiğinde elde edilen cisme prizma denir. Yani şu şekilde e, paralel olacak. Eş yüzeyler böyle birleştirilince ne oluyor? Dik prizma elde ediliyor. Yan ayrıtı taban düzlemine dik olan prizmaya dik prizma denir. Yan ayrıtı şöyle taban yüzeyi ne olacak? Dik olacak. Buna dik prizma deniliyormuş. Prizmanın hacmi e, taban alan çarpı yükseklikle bulunuyor. Yanal alanı ise e, taban çevresi çarpı yükseklikle bulunuyor. Bir taban ayrıtı dört santimetre, e, yüksekliği altı santimetre olan kare tabanlı dik prizmanın hacmi kaçtır? Şimdi kare tabanlı dik prizmanın e, taban ayrıtı dörtmüş, yüksekliği de altıymış. Bana hacmini soruyor. Hacim nedir? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı dört kere dört on altı çarpı altı ne oluyor? doksan altı santimetre küp oluyor hacmi. Şu soruya bakalım. Bu bir dik prizmaymış. Dik prizması, dik prizma ise şurasında dik vardır. Prizmanın hacmi diyor. Bu üçgenin hac, e, taban alanı çarpı yüksekliğiydi hacim. Taban alan sekiz çarpı beş bölü ikiden e, yirmi. Yükseklikte on, yani iki yüz olur. Dikdörtgenler prizmasına baktığımızda şu taban alan dikdörtgen olacak. E, hacim ne oluyor? A çarpı B çarpı yükseklikte C oluyor. Taban alanı A çarpı B yükseklikte A B C oluyor hacim. Yüzen alanı ise hepsinin yüzen alanını düşündüğümüzde A çarpı B, B çarpı C, A çarpı C. Bunların iki ile çarpımı tabii, çünkü hepsinin ikişer ikişer tane var. Ee, şimdi e, dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeni ise iki nokta arasındaki en uzak e, noktaya cisim köşegeni diyoruz. Şimdi şurası yüzey köşegeni oluyor. Ne oluyor? Kök içerisinde A kare artı B kare oluyor. Şurası da C olduğuna göre burada da bir hani yerden gelen bir şey yükseğe geliyorsa burası yerden geldiği için şurası dik olur. E, cisim köşegeninde ne oluyor? Burada Pisagor bağlantısından E kare eşittir A kare artı B kare artı C kare oluyor. Evet, tabanı kare olan prizmalara da kare prizma denir. Dikdörtgenler prizması gibi düşünülebilir. Ee, şuna bakalım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi beş kere dört yirmi, yirmi kere üç altmış oluyor hacim. Alan ne oluyor? Ee, hani bize yüzey alanı soruyor. Nasıl buluyorduk? beş kere dört yirmi artı beş kere üç on beş artı dört kere üç on iki. Bunun iki ile çarpılmış hali. yirmi ile on beş toplarız otuz beş, on iki daha kırk yedi. iki çarpı kırk yediden ne olacak? Ee, doksan, kırk, seksen yedi, doksan dört oluyor. doksan dört santimetre karede e, ne oldu? Yüzey alanını bulduk.
Diğer örneğimize geçelim. Bir dikdörtgenler prizmasının farklı üç yüzeyinin alanları altmış, seksen, kırk sekiz olduğuna göre bu dörtgenler prizmasının hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi buraya A, buraya B, buraya da C diyelim. A çarpı C neymiş? altmışmış. A çarpı e, şurası A, şurası B. A çarpı e, C, şu A çarpı C altmışmış. A çarpı B kırk sekiz. E, C çarpı B de seksenmiş. Şimdi ben bunların hepsini çarptığımda A kare çarpı B kare çarpı C karenin seksen çarpı kırk sekiz çarpı altmış olduğunu bulurum. Bana bunun hacmini soruyor. Hacim nedir? A çarpı B çarpı C'dir. Yani bunun kökünü aldığımızda hacmini bulmuş olacağım. Şimdi bakıyorum ee, kökü de ne olur? on çarpı kırk sekizden dört yüz seksen oluyor. E, karekökten dört yüz seksen diye çıkıyor. Cevabımız dört yüz seksen santimetre küp oluyor. Şunu soruya geçelim. E, A T artı T G'nin en küçük değeri kaçtır? Şimdi bu tip sorularda şöyle yapıyoruz. Şu e, dikdörtgen kısmını şöyle açacağız. Hani e, aynı düzleme gel, şununla aynı düzleme gelecek şeklinde açtığımızda ne oluyor? Şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Yani şuradaki G buraya geçiyor. Buradaki H buraya geçiyor. Şurası kaç santim? Şurası on altı ya. Burası da buraya geçtiğine göre şurası on altı santim değil mi? Şu karşısı dört santim zaten. Bu da ne oluyor? Şu şekilde gidiyor. Şöyle düz oluyor yani. Şurada bir dikdörtgen ortaya çıktı. Burası yirmi, burası on iki. Ee, burası kaç oluyor? on ikinin karesi artı yirminin karesi eşittir. Şu bizden istenilen e, uzunluğun karesi oluyor değil mi? dört yüz artı yüz kırk dört, beş yüz kırk dört eşittir x kare. X buradan kaç çıkıyor? Yani kök beş yüz kırk dört oluyor. Kök içerisinde artık o şekilde. Diğer örneğimize geçelim. Ee, üstü açık kutu içi kumaşla kapanılacak. Şu üstü açıkmış, içi her tarafı kumaşla kapatılacak. Kuma, e, yüzeyin, kumaşla kaplanacak yüzeyin alanı. Şimdi biz normalde yüzey alanını nasıl buluyorduk? Bununla bunu çarpalım. yüz yirmi. Bununla bunu çarpalım. yüz elli. on iki ile on beşi çarpalım. on iki ile on beş çarpalım. Kaç çıkıyor? beş kere iki on. Elde var bir, altı, bir kere iki iki, bir kere bir bir. Ne oldu? yüz seksen. Bunun iki katı değil mi? yüz seksen ile yüz yirmiyi topladık. yüz, üç yüz, dört yüz elli çarpı iki dokuz yüz oldu. Yüzey alanı. Ama şuradaki kısım üstü açık olacakmış. Burası on, şurası on iki. on çarpı on ikiden yüz yirmiyi çıkartacağız yani. Ne oldu? Cevabımız Ee, yedi yüz seksen santimetre kare. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Bu bir dikdörtgen. Şurası A B on altı. Burası birbirine eşit e, dikdörtgen değil mi? dört, sekiz, on iki, on altı kare olduğuna göre buralarda dört. Ee, kare dik prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklik dört kere dört on altı çarpı ondan ne olur? yüz altmış santimetre küp. Şimdi e, küpe geçelim. Küpün hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik A çarpı A çarpı A'dan A küp. Alan nedir? Ne yapıyorduk? Bununla bunu çarpıyorduk. A kare. Bununla bunu çarpıyorduk. A kare. Bununla bunu çarpıyorduk. A kare iki katı. Ne oluyor? üç A kare çarpı ikiden altı A kare oluyor alan değil mi? Yüzey köşegeni A ile A'nın yüzey köşegeni ne oluyor? A kök iki. Cisim köşegeni. Şimdi burası A kök iki ise yüzey köşegeni şurası A kök iki değil mi? Şu yüzey köşegeni şurası, şurası A. Orada A kök üç olur cisim köşegeninde. Cisim köşegeni altı kök üç. Cisim köşegeni bir küpün A kök üçtü. altı kök üç ise A buradan altı oluyor. Küpün yüzey alanını soruyor. Yüzey alanı ne olur? Ee, yüzey alanı nasıl buluyorduk? Yüzey alanını e, altı A kareydi değil mi? A altı olduğuna göre altı kere altı otuz altı çarpı altıdan e, altı kere altı otuz altı elde var üç, iki yüz on altı olur. E, iki yüz on altı santimetre kare. Bir ayrıtı on santim olan küpün bir kenarı e, küpün bir ayrıtı on santimetreymiş. Bir kenarı yüzde yirmi arttırılırsa on iki oluyor. Diğerleri on on. Hacmi kaç santimetre kare artar? Şimdi hacmi bin iken e, bin iki yüz olmuş. Ne kadar artmış? iki yüz santimetre e, küp artmış. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Küp şeklinde bir kap var burada. Bir ayrıtı altı santimetre olan küp şeklinde kabın yarısı su doldur. Yarısı su doluysa burası üç, burası üç. Tamam. Şurası altı. Bir ayrıtı üç santimetre olan küp şeklinde kapta en az kaç defa su dökülüp küp tamamen su ile dolar? Şimdi bunun hacmi yirmi yedi santimetre küp. Şimdi şu boş olan kısmının hacmi kaç? altı kere otuz altı, otuz altı çarpı üçten yüz sekiz santimetre küp. Bu yirmi yedi santimetre küp kapla kaç defa doldurmamız lazım? yüz sekizi yirmi yediye böldüğümüzde dört olur. dört defa doldurmak gerekir. Diğer sorumuza bakalım. Burası bir küpmüş. Bu küpmüş. beş artı üçten sekiz. Öyleyse buralarda sekiz oluyor. Burası üç, burası beş ise C K kaç santimetredir diye sormuş bana. Şimdi şu ıı, Şuradan bir çizgi çizdiğimizde alttan gelen bir çizgi şu yukarıdan gelen bir çizgiye gittiğinde burası dik olur. Bu sekiz sekiz ise burası sekiz kök iki. Bakın burada sekiz kök iki, burası da üç. Burada bir e, ne oldu? Pisagor'dan bulabiliriz artık. dokuz artı sekiz kök yüz yirmi sekiz eşittir şu C K'nın karesi oldu değil mi? yüz yirmi sekize dokuzu topladığımda ne olur? dokuz, on yedi, elde var bir. E, yüz otuz yedi kök yüz otuz yedi oldu. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Birim küplerden oluşturulmuş cismin yüzey alanı kaç birim karedir? Bu tür sorularda şöyle yapıyoruz. Şimdi bu birim küpse her biri bir santim değil mi şuraları? Şimdi kaç tane yüzey görüyorum? Bir onları sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şimdi şunu söyleyeyim. Kaç tane görüyorsak onun, onun kadar da göremediğimiz vardır. Yani toplam altmış tane yüzeyi vardır bunların. Cevap da bir kare, bir birimi bir kare olduğuna göre e, yüzey alanı altmış birim kare olur cevabımız. Evet, burada kaldık. Görüşmek üzere.